Milyonlarca emeklinin gözünü kulağını diktiği o malum konuya, yani maaş zammı meselesine odaklanıyoruz bugün.
Evet, gündemin en sıcak başlığı bu sanırım.
Kesinlikle.
Elimizdeki kaynaklara dalıp şu temel soruların cevabını arayacağız. Geçmiş yıllardaki zamlar bize ne anlatıyor? Şu an Ankara kulislerinde fısıldanan rakamlar ne? Ve en önemlisi bu rakamların gerçek hayattaki karşılığı ne?
Tam olarak o. Bu karmaşık tabloyu gelin birlikte adım adım aydınlatalım.
Analize başlarken kaynaklarda öne çıkan çok net bir deseni masaya yatırmakla başlamak lazım diye düşünüyorum.
Nedir o desen?
Şöyle ki, bu son 20 yılı kapsayan bir analiz ve bize gösterdiği şey oldukça çarpıcı.
Evet.
Maaş zamlarının zamanlamasıyla seçim takvimi arasında yani göz ardı edilemeyecek bir paralellik var. Bu bir tesadüf olmaktan çok neredeyse bir kural haline gelmiş gibi duruyor.
Yani bu hani o meşhur deyiş vardır ya, sandık yaklaşınca kesenin ağzı açılır diye.
Aynen öyle.
Bunun verilerle doğrulanması gibi bir şey mi? Elimizdeki örnekler de bunu destekliyor sanırım.
Kesinlikle destekliyor. Şöyle bir hafıza tazeleyelim isterseniz.
Lütfen.
Mesela 2004 yılındaki yerel seçimler öncesine gidelim. O dönem enflasyon %18 civarında.
Evet, hatırlıyorum o dönemleri.
Ama asgari ücrete yapılan zam %40'a yaklaşıyor. Yani enflasyonun iki katından fazla bir artıştan bahsediyoruz.
İnanılmaz bir fark.
Tam olarak öyle. Ve bu sadece bir anlık bir durum değil. Bu bir strateji, bir model olarak tekrarlanıyor.
Yani bu bir istisna değil, kural diyorsunuz.
Evet. Kaynaklar seçimin olduğu 2007, 2009, 2014, 2019 gibi yılların işçi ve emeklinin en yüksek zam oranlarını gördüğü yıllar olduğunu belgeliyor.
Çok ilginç bir detay daha var sanırım, değil mi 2015 ile ilgili?
Evet, o çok daha çarpıcı. 2015'te erken seçim kararı alınınca o yıl içinde zamların 3'e katlandığı, emeklinin ve işçinin yüzünün 3 kez güldüğü belirtiliyor.
Üç kez. Bu siyasi takvimin ekonomik kararlar üzerindeki etkisini çok net gösteren bir durum o zaman.
Kesinlikle.
Daha yakın zamana hepimizin çok daha iyi hatırladığı örneklere gelelim isterseniz. 2023 genel seçimleri yılı.
Tabii.
Ne oldu? Milyonları etkileyen EYT düzenlemesi geldi. Üzerine memurlara brüt değil, net 8 bin liralık bir seyyanen zam yapıldı.
Yani herkese eşit, oransal olmayan bir artış ki bu da en düşük maaşı alanlar için daha büyük bir etki yaratıyor.
Doğru. Veya 2018 seçimleri öncesi emeklilere ilk kez bayram ikramiyesi verilmesi. Bunlar hep seçim yatırımı olarak yorumlanan adımlar oldu o dönemde.
Ve bu madalyonun bir de diğer yüzü var tabii.
Seçimin olmadığı yıllar.
Aynen öyle.
Bütün bu cömertliğin yanında seçimsiz yıllar, mesela kaynaklarda 2006 yılı örnek gösteriliyor.
Ne olmuş 2006'da?
O yıl yapılan artışlar resmi enflasyon rakamının bile altında kalıyor.
Yani bırakın refah artışını, alım gücünde reel olarak bir gerileme yaşanıyor. Tam olarak bu. Dolayısıyla bu desen bize şunu söylüyor. Bu öngörülebilir bir mali politika ayacı. Ancak seçim baskısı ortadan kalktığı anda bu cömertliğin sürdürülebilir olmadığı da aynı verilerle ortaya çıkıyor. Bu gerçekten de önemli bir tespit. Yani bu tablo ister istemez insanın aklına şu soruyu getiriyor. Vatandaşın ekonomik refahı siyasi takvimin bir fonksiyonu haline mi geliyor?
Üzerinde düşünülmesi gereken bir soru. Peki, bu tarihsel deseni anladıktan sonra bugüne dönelim. Milyonlarca emeklinin merakla sorduğu soru, bu defa ne olacak? İşte şimdi en kritik noktadayız. Yasal olarak süreç belli. Emekli maaş zammı açıklanacak olan son 6 aylık enflasyon verisine göre belirlenecek.
Bu işin resmi teknik boyutu.
Evet, bütün gözler o gün açıklanacak rakamda. Ama hepimiz biliyoruz ki işin bir de siyasi ve beklenti yönetimi boyutu var.
Ve o boyut da genellikle resmi açıklamadan önce kulislerde, Ankara koridorlarında şekilleniyor.
Aynen öyle.
Kaynaklarınızda bu konuda öne çıkan, fısıldanan bir rakam var mı?
Var, evet. Şu anda masada en çok konuşulan, en sık telaffuz edilen senaryo, mevcut en düşük emekli maaşı olan 16.881 liranın yaklaşık 19.500 lira seviyesine yükseltilmesi.
Nedir? 19.500 lira.
Evet, bu rakam bir beklenti oluşturmuş durumda ve kamuoyunda bir nevi çıpa görevi görüyor şu an.
19.500 lira. Bu rakam mevcut maaşa göre yaklaşık %15'lik bir artışa tekabül ediyor sanırım.
Doğru.
Ancak burada şunu da netleştirmek gerek, bu bir duyum, resmi bir vaat değil.
Kesinlikle altını çizmek lazım. Bu bir kulis bilgisi, bir beklenti, bir tahmin. Nihai karar açıklandığında bu rakamın altında da kalınabilir.
Üstüne de çıkılabilir elbette. Bu rakamın şimdiden konuşuluyor olmasının stratejik bir anlamı da var. Beklentileri belirli bir seviyede tutmak. Anladım.
Ama asıl mesele bu rakamın kendisinden çok hayatın gerçekleri karşısındaki değeri. İşte o noktada işin rengi tamamen değişiyor.
Evet, Ankara'daki rakamların o soğuk dünyasından çıkıp sokağın sıcak ve çoğu zaman yakıcı gerçeğine inme zamanı.
Her zaman en gerçekçi barometre sokaktır.
Konuşulan bu 19.500 liralık senaryo bir emeklinin mutfağında, pazar çantasında nasıl bir karşılık buluyor?
Osmaniye'de emeklilere mikrofon uzatılmış ve onların talepleri çok daha farklı bir tablo çiziyor.
Çünkü onlar ekonomiyi makro verilerle değil, boşalan cüzdanlarıyla, alamadıkları ürünlerle yaşıyorlar.
Aynen öyle. Emeklilerin talebi çok net. En düşük aylık en azından asgari ücret seviyesine, yani 28 bin liraya çıkarılsın, hatta daha fazlasını isteyenler de vardır.
Olmaz mı? 30 bin olmadan kurtarmaz diyenler çoğunlukta. Bakın aradaki farka. Kulislerdeki 19.500 lira nerede? Sokaktaki 30 bin liralık talep nerede?
Arada neredeyse 10 bin liralık bir uçurum var.
Bu beklentiyle gerçeğin ne kadar koptuğunu gösteriyor.
Bu talebin arkasındaki çaresizliği anlamak için de ekonomist olmaya gerek yok. Kaynaklardaki o röportajlarda emeklilerin kendi cümleleri her şeyi anlatıyor.
Evet. Zam bize gelmeden her şeye zam geldi, diyor bir tanesi. Bu, enflasyonun yapışkanlığını ve beklentilerin nasıl fiyatlara anında yansıdığını en basit dille anlatan cümle. O kadar haklı ki. Bir diğeri durumu şöyle özetliyor. Bugün 50 liraya aldığımız şey yarın 80 lira, 100 lira oldu. Günlük hayatın özeti resmen. Bir başka emeklinin anlattığıysa durumun vehametini çok daha net ortaya koyuyor. Etin kilosu 750 lira olmuş, haftada veya ayda bir ancak 250 gram et alabildik. Çeyrek kilo et.
Evet, bir başkası yumurta alamıyoruz, et alamıyoruz, beslenemiyoruz diye feryat ediyor. Ve belki de en acısı, ekmekle acı soğan yiyoruz ama artık soğana da güç yetmiyor demesi.
Nedir?
Bu cümleler o 19.500 liralık beklentinin ne kadar anlamsız kaldığını insanın yüzüne bir tokat gibi çarpıyor.
İşte sokağın bu feryadını, bu somut yaşam deneyimini ekonomik veriler de birebir teyit ediyor.
Nasıl?
Burada bakmamız gereken en temel gösterge açlık sınırı.
Kavramı bir kez daha netleştirelim isterseniz.
Tabii.
Bu 4 kişilik bir ailenin sadece ve sadece sağlıklı ve dengeli beslenebilmesi için yapması gereken minimum aylık gıda harcaması.
İçinde kira yok, fatura yok, ulaşım yok.
Hiçbiri yok. Sadece mutfak masrafı. Son açıklanan verilere göre bu tutar 30 bin lirayı aşmış durumda. Tam rakamla 30.133 lira.
Bir saniye, burası çok önemli. Yani 4 kişilik bir ailenin eve sadece peynir, zeytin, ekmek, sebze, meyve alabilmesi için gereken para 30.133 lira.
Evet, tam olarak bu. Emeklinin en az 30 bin olmalı talebi aslında ailem aç kalmasın talebiyle birebir örtüşüyor. Tam olarak bu. Bu veri bize şunu gösteriyor. Kulislerde konuşulan en iyimser senaryo olan 19.500 lira, bir emeklinin tek başına yaşadığını varsaysak bile 4 kişilik bir ailenin sadece mutfak masrafının 3'te 2'sini bile karşılamıyor.
Tek başına yaşayan bir emekli için bile bu rakamlarla geçinmek artık bir hayatta kalma mücadelesine dönüşmüş durumda.
Kesinlikle. Sokağın isyanıyla masadaki veri işte bu noktada acı bir şekilde birleşiyor.
Bu durumun vahametini daha geniş bir perspektiften görmek için konuyu sadece emekli maaşlarını hapsetmek de yetersiz kalır sanırım.
Çok doğru bir bağlantı.
Bu aslında Türkiye'deki genel alım gücü krizinin ücretli çalışanların tamamını etkileyen bir sorunun yansıması.
Büyük resme bakmak zorundayız. Örneğin çalışan kesimin durumuna bakalım. Yeni belirlenen asgari ücret ne kadar? 28.087 lira.
Peki az önce bahsettiğimiz 4 kişilik ailenin aylık gıda masrafı, yani açlık sınırı ne kadardı?
30.133 lira.
Yani Türkiye'de bir asgari ücretli aldığı maaşla daha o maaş cebine girdiği ilk gün 4 kişilik ailesinin bir aylık temel gıda ihtiyacını bile karşılayamıyor.
Yaklaşık 2000 lira eksiyle başlıyor aya.
Bu gerçekten akıl almaz bir veri. Bir insan tam zamanlı bir işte çalışıyor ve kazandığı parayla ailesini açlık sınırının üstünde tutamıyor.
Maalesef tablo bu. Ve bu sadece buzdağının görünen kısmı.
Dahası da var yani.
Tabii bir de işin yoksulluk sınırı boyutu var. Yoksulluk sınırı ailenin sadece gıda değil, kira, faturalar, ulaşım, eğitim, sağlık gibi tüm temel ve zorunlu harcamalarını kapsayan tutar.
Peki o ne kadar?
Bu rakam ise son verilere göre 98 bin lirayı geçmiş durumda.
98 bin lira.
Evet, asgari ücretle yoksulluk sınırı arasındaki makas neredeyse 3,5 kata çıkmış. Bu toplumun ne kadar büyük bir kesiminin temel insani yaşam standartlarının çok uzağında kaldığını gösteriyor.
Peki ya tek başına yaşayanlar, bir ailesi olmayan bekar bir çalışanın durumu nedir? Belki o daha rahattır diye düşünebiliriz.
O varsayım da verilerle çelişiyor maalesef. Kaynaklarda bekar bir çalışanın aylık yaşam maliyeti de hesaplanmış.
Yani tek bir kişinin insanca yaşayabilmesi için gereken para.
Aynen öyle. Barınma, beslenme, ulaşım gibi temel ihtiyaçlarını karşılayarak yaşayabilmesi için gereken aylık tutar 39 bin liranın üzerinde.
Bu rakamda mevcut asgari ücretin 11 bin lira üzerinde.
Kısacası hangi pencereden bakarsak bakalım, ister milyonlarca emekli, ister asgari ücretli bir aile, isterse bekar bir çalışan olsun, rakamlar bize tek bir gerçeği söylüyor.
Nedir o gerçek?
Kazanılan ücretler temel yaşam maliyetlerini karşılamanın çok gerisinde kalmış durumda. Alım gücündeki bu sistematik erime sadece bireyleri değil, tüm ekonomik çarkı olumsuz etkileyen derin bir yara.
Değerli dinleyicimiz, bugünkü derinlemesine analizimizde milyonların kaderini belirleyecek emekli zammı konusunu tüm boyutlarıyla masaya yatırdık.
Gördük ki ortada çok katmanlı ve oldukça sancılı bir tablo var.
Bir yanda özellikle seçim dönemlerinde artan zam oranlarının yarattığı ve neredeyse bir alışkanlığa dönüşen siyasi bir beklenti var.
Diğer yandaysa sokağın yalın gerçeğini yansıtan, mutfaktaki yangını gösteren açlık ve yoksulluk sınırı verileri duruyor.
Ve bu iki uç arasında sıkışıp kalmış, her gün hayatta kalma mücadelesi veren milyonlarca emekli ve çalışan.
Ankara kulislerinde konuşulan zam oranları bu derin makası kapatmaktan oldukça uzak görünüyor.
Emeklinin en az 30 bin feryadıyla masadaki 19.500 liralık beklenti arasında dağlar kadar fark var. Şimdi tüm gözler önümüzdeki günlerde yapılacak olan resmi açıklamada olacak.
O gün geldiğinde rakamlar netleşecek ve herkes maaş bordrosunda ne göreceğini öğrenecek.
Ancak bu süreçte akıllardaki asıl ve en temel soru değişmeyecek.
Yapılacak artış, rakamsal bir iyileştirmenin ötesine geçip pazarda, mutfakta, faturalarda gerçekten hissedilen kalıcı bir refah artışı sağlayabilecek mi?
Yoksa enflasyon canavarı karşısında birkaç ay içinde eriyip gidecek geçici bir pansuman tedavisinden mi ibaret kalacak?
Bu sorunun cevabını zaman ve önümüzdeki dönemin ekonomik politikaları gösterecek.
Bizler de bu süreci sizin için yakından izlemeye ve analiz etmeye devam edeceğiz.